Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle doğal sayıları öğreneceğiz. Doğal sayılardan sıfırdan başlayıp birer artarak devam eder arkadaşlar. sıfır, bir, iki, üç gibi. Sıfırdan başlıyor. Bu çok önemlidir. Sayma sayıları sıfır çıkararak elde edilen sayılardır arkadaşlar. bir, iki, üç, dört gibi. Şimdi bir basamaklı doğal sayılara geçelim. Sıfırdan başlayarak dokuza kadar devam eder. Bir basamaklı en küçük doğal sayı sıfır, en büyük dokuzdur. Arkadaşlar buralar, buralardan sınavlarda çok soru çıkabilir. iki, iki basamaklı doğal sayılar. İki rakamı yazılan sayılar on, on iki, on üçten doksan dokuza kadardır. En küçük on, en büyük doksan dokuzdur arkadaşlar. Yes. Arkadaşlar burada sınavlardan sorular çok geliyor. En büyük iki basamaklı sayı doksan dokuz, en küçük iki basamaklı sayı ondur. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.